Merhaba, Army kanalınıza hoş geldiniz. Bangtan The Late Late Show'un meşhur trafik ışıklarında mini konser etkinliği yaptı. Butter, Permission to Dance ve Dynamite sergilediler. Düşünün, trafiktesiniz, birden kırmızı ışıkta duruyorsunuz ve dünyanın en büyük grubu ortaya çıkıyor ve siz arabanızda otururken size konser veriyor. Evet, biz ancak düşünürüz zaten. Konuyu kapatalım, kalbim acıdı. İzlemek isterseniz şanslı fanlar birçok video atmış zaten. Arabalara dokunmuş, camın önüne kadar gelmişler. Yakın çekim video kaydetme fırsatları olmuş bol bol. Bu program binasının hemen yakınında bulunan ışıkta çekilen, kırmızı ışıkta duran şanslı arabaların önüne atlayarak şarkı söylenilen bir bölüm. Stilistlere bol bol küfretmek isteyeceksiniz ama. Çocukların ayakkabıları kayıyor. Devamlı düşüp kendilerini incitecekler diye endişe duyup durdum.
Oh my God!
Böyle şeylere takılmamıza abartı gözüyle bakanlar olabilir ama hem biz onları gözümüzden sakınırken hem de onlar bizi bu kadar önemserken kimse bizi sorgulayamaz. Jimin kayarken Taehyung endişeli bakıyor. James'in koşup Jimin'i sırtına alması ve Jimin'in durmadan ayağım kayıyor diye çocuklara tatlı tatlı yakınması beni çok etkiledi. Bu kısım bugünkü bölümde yayınlanmadı, daha sonra yayınlanacak. Tıpkı Carpool Karaoke gibi yani. Burada set ekibine yardım eden melekler var. James Jungkook'u nasıl mıncırıyor? Tüm bu görüntüler karşısında kıskançlıktan çatlamama az kaldı. Biz konserden gelen görüntüler karşısında nasıl hayatta kalacağız bilmem. Alanda birçok ARMY varmış. Çekimler biterken Namjoon onlara selam verip burada olmalarının onları rahatlattığını ve çok yardımcı olduklarını söylemiş. Çocuklar Amerika'da çok güzel vakit geçiriyor. Çok mutlular. Çünkü 2 yıldır bu anın hayalini ARMY ile buluşmayı bekliyorlardı. Siz neler düşünüyorsunuz? Haydi yorumlarda buluşalım. Sizi morluyorum.